Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Hepinize merhabalar. Bugün Brawl Stars'a bedava bin kredi ve bir tane şey gelmiş. Onun haricinde yeni yüklediğim oyunları birlikte oynayacağız. İlk bir Brawl Stars kredileri alıp yeni yüklediğim oyunlara geçebiliriz. Yeni oyunlar yükledim biraz. Brawl Stars'ın e, burada Brawl Stars'a dükkana girince buradan tekliflerden ücretsiz bin kredi var.
I'm sugar and spice.
Bu bin krediyi alacağız. Çok güzel olacak bence. Bir de sprey veriyor. İlk bir sprey alalım. Sonra kredi alacağız. Şimdi baba kredi. üç. Hayatımda ilk defa bin kredi alıyorum Brawl Stars'ta. Hayatımda aldığım, hayatımda tekte aldığım en büyük kredi sayısı. Tabi Brawl Stars'ta. üç, iki, bir ve bastım. Bin kredi verdi valla. Kazı, aman kazı da kazayı açamayacağız ya.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Kazayı açamayız biz. Diğer hesaplarda da alacağım bu arada bunları. Bilmeyenler için benim iki hesabım daha var. Şimdi diğer hesabıma girdim. Bundan sonra bir tane daha var. Başka yok.
Trump the Mighty is ready to get fighting.
Bakalım buraya da gelmiş. Hemen bir kredi alıyorum. Sen de açılıyor Allah'ım ya. Her şeyde bir zor karakter. Diğer hesabımda, bu hesabımda inşallah yeni karakter açılıyordur. Ne açılıyor? Max açılıyor. Max'i açacağız bize. Lumi veriyor. Ana, bin kredi vermiyor. <gasps> Bunda niye bin kredi vermiyor ki? Lumi veriyor. Neyse hadi Lumi'yi de alalım.
Let's pick things up a notch.
Lumi ver. Niye Lumi veriyorsun ki? Bin kredi istiyordum ben ya. Of. Ben bin kredi istiyorum. Uf.
I'm sugar and spice.
Neyse, yeni yüklediğim oyunlara geçelim. Şöyle Mini World diye bir tane oyunum var. Bu oyunu yükledim. Şimdi sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Tam ben oynamıştım da o zamanlar çok küçüğümüşüm. Böyle bir oyunmuş. Bunu hep Bay Doktor'dan görüyordum ben. Sonradan da yükledim. Oynamak için tıkla diyor. Bir yere tıkladık. Hatırlamıyorum ne olduğunu. İlk işte biraz oynuyoruz. Rastgele seçiyorum. Rastgele atıyorum. On bakıyor. Şöyle saç seçelim. Aa, güzelmiş. Uzun saç neydi? Şöyle. Acaba nasıl uzun saçı? Uzun saç uzun, uzun sanki. Bu muydu? Değil. Yani kuş saçı olmuyor. O yüzden. Tamam, olur, ben bunu alayım. Üste bakalım. Olmaz. Bu yok. Neyse olur ya. Bence bu olur. Nasıl? Tamam, bu olsun. Pantolonumuz bu neymiş? Nasıl? Yok. Nasılmış? Bu iyiymiş aslında. Şuna bakalım nasılmış. Bu. Buna bakalım. Güzel pantolonları var çünkü. O yüzden ben şunu seç. Ay bu değil. Bu. Tamam, bunu seçiyorum. Ayakkabımız nasıl olsun? Ayakkabıya göre bu olmaz, bu küçük. Bu da büyük. Bu olabilir mesela. Bu olmaz, farklı ayakkabı bunlar. Bu. Hadi bu olsun. Bu olsunmuş. Tamam, bu olsun. Hadi karar verdim. Tamamlandı. Hazır. İlk defa sizinle birlikte oynuyorum. Hmm. Çevrim içi de bunu. Önceden burada toplamış. Önceden neyse. Şuradan çıksak oyunu da seçelim. Teslim olmak mı? Neyse alalım. Deneyelim. Ödülümüz varmış. Bu da Minecraft gibi diye görünüyor. Şöyle çıkalım. Yeni dünya. Yerine çalış diyelim. Burak yapalım.
Gidelim buradan. Taş mı düz mü? Taş baba diyor. Kapı kapanırsın. Taş yemek diyor. Ama Minecraft gibi diye döndüm. Biliyorum. İnşallah öyledir. Veyahut da benziyor Minecraft'a. Nasıl uçuyoruz? Böyle uçuyoruz. Bir tane basmamız yeterli. Bu ne be? Bu ne be? Uzay roketi var. Minecraft böyle. Aletler. Hmm. Ivır zıvır. Ivır zıvır ne be? Bloklar. Hmm. Yanıcı buz cevheri mesela. Bak böyle cevherler varmış. Üstü üstü. Tane merdivenler diyor. İşte. Hmm. Öyleymiş. Böyle şeylerin önüne girebiliyoruz. Mesela bloklar diyelim. Böyle seçebiliyor. Güzel. Minecraft'ta çok benzemiyor ama. Minecraft'ta yok, Minecraft'ta
Burak sen direkt kola da benim yatağımın üstüne dökmüşsün. Şerefsiz oğlum. He? Şerefsiz.
böyle koyalım. Bu ne be? Kırılacak. Hop hop. Aman nereye düştük? Böyle uçabiliyoruz.
Kola koysun be.
Uçmak da kötü ya.
Kolam koyalım dolduralım.
Şöyle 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 şöyle. Burayı da kırdık. Ahşap tahta diyor.
Aslında Bay Doktor'un şeyini görmüştüm. Bu oyunda. Aynı bu oyunda parkur yapıyordu. Şöyle bakalım yapılıyor. Yapılmıyor hani. Heh, böyle yapılıyormuş. Burada da parkur yapmak zormuş. Bu arada Bay Doktor abimin kanalını da e, açıklamaya bırakacağım. Gerçekten izleyebilirsiniz. Eğer canınız sıkıldıysa o Minecraft kanalı, onu da izleyebilirsiniz. Söyleyeyim. Güzel bir kanal. Hep izliyorum. Şöyle. Hmm. Hmm. Aşağıda kirazlar birazlar var. Yani. Ne o ne be? Ha bak, elmasa benzettiğim şey var burada. Mantar onun üstünde. Ne değişik. Bu ne be? Neymiş? Bu olmuyoruz zaten. Ama mini map de var. Güzel, mini, mini map olması güzel. Ama bak böyle de olabiliyor. Bizim adamız niye unutkan döndü ya? Bunda blok çıkmak da zor. Gidelim bu taraflara doğru. Unutkan döndü, yürü. Oh, güzelmiş. Hmm, kötü biraz ya. Nasıl kötü gibi ya. On üzerinde ona veremem. Benim için imkansız. On üzerinden altı. Beğenmedim bu oyunu. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz neymiş onu göreceğiz. Diğer oyunumuz, diğer oyun şu oyunu arkadaşlar. Şöyle çark oyunu. Ay bu ne? Bir dakika. Şöyle. Bu da çark oyunu. Çark yapıyoruz. Böyle bir çarkımız var. Şimdi biz kendi çarkımızı yapabiliyoruz. Şimdi bana bu videodan sonra abone olanların adını ben bu çarka yazacağım. Bu çarka yazacağım. YouTube isimlerinizi yazacağım. Kim çıkarsa Bu videoyu yorum yapan herkesi ee, çıkartacağım. Yazacağım böyle YouTube kanalına bu çarka, bir tane çarka. Böyle bir çarkımız olacak. Sonra bu çarkada e, sizin isimlerinizi yazacağım. Aynen böyle gibi sizin isimlerinizden, YouTube isimlerinizden biri çıkacak. Ben de size son videonuza abone olacağım. Ben size abone olacağım size. Son videonuza yorum yapacağım ve like atacağım. Bol şanslar. Şimdi bakalım. Ben bu videoyu yükledikten sonra buna kim yorum yapacak? Bu arada diğer oyunumuz ise FIFA F yirmi altı. FIFA yirmi altı telefonda yükledim ben. Bu gerçek F yirmi altı bilmiyorum. F C Mobile yirmi altı Update diyor. Sonunda F C Mobile Football Club F C Mobile Footyverse diyor. Footyverse. Footyverse'in ne olduğunu bir türlü anlamadım. Anlayacağım yakında ama ben şeyi bulamadım. Bu gerçek acaba F yirmi altı mı? Çünkü normal F yirmi altı böyle olmuyor. Bilgisayarda ben bu oyuna iki gün önce başladım. Çok komik değil. Çok kötü. Arkadaşlar kötü müyüm sizce? Telefondan oynayanlar için söylüyorum bunu. Kötü müyüm? doksan üçten kötü müyüm? Siz kaç kere falan mı söylediniz? Siz dünya falan mı söylüyordu? Arkadaşlar iki gün önce başladım. doksan üçten azdır ya. Çok azdır doksan üçten. Siz benden çok öncesinizdir. Bu oynayanlar takımım böyle. Kötü demeyin ha. Bilmiyorum zaten. Bak az önce uyarı geldi bana. Bana oyunu öğretmeye çalışıyor. Ben aslında oyunu biraz biliyorum da. F A yirmi beş oynadım. O da gerçek F yirmi beş. Bu da F yirmi altıymış. Ben normalde gerçek F yirmi altı oynadım. Bilgisayarlarda olanlar. Bilgisayarda oynadım onu da. Bilgisayarda hiç oynayamıyorum onu. Telefonda acaba olur mu? Buna oyna diyelim. Teki tek oynamayı seviyorum ben. Teki tek bakalım kim çıkacak. Verdi. Bravo, çok güzel. Verdim. Diyorsa vermem. Ne güzel. Nasıl? Ne yapacaksın?
Böyle.
Ah, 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 ah. I know they say they hit, but this cup of coffee hipper. They proper coffee sippers. I ain't talking bossy pickups. I almost got my.
Heh. Şöyle santra yapalım. Oo, Ronaldo açmış. Çok iyi. Sanchez, Kobe, Gabriel Sara. Osimhen, Osimhen. Çıkardık. Arkadaşlar ikinci bölüm hemen geliyor. Bekleyin.